Bakın bilen bilir, ben videolarda küfür etmeyi sevmem ve eğer sinirliysem sakinleşip o şekilde video çekmeyi tercih ederim. Ama bak bugünkü olayda sakinleşmeden video kaydını açıyorum. Çünkü bu orospu evladına hak ettiği muameleyi yapacağım. Eğer video boyunca edeceğim küfürlerden rahatsız olursanız şu anda videodan çıkabilirsiniz. Bakın bu anlatacağım şey düpedüz vatanın değerlerine yapılan bir saldırı. Yer İzmit, okul Mehmet Akif İlkokulu. Çocuklar okul bahçesinde top oynuyorken bildiğin normal bir gün yani. Ama sonra olanlar tam anlamıyla mide bulandırıcı. Elinde kılıç olan bu yavşak, evet yani bildiğiniz kılıç taşıyor elinde. Nasıl taşıyabiliyor onu da bilmiyorum ama yani bildiğin kılıç taşıyor bu orospu çocuğu. Şaka yapmıyorum. Okula giriyor. Önce gidiyor çocukların topunu alıyor. Ve o topu kılıçla kesiyor. Hiç her şey normalmiş gibi yapıyor bunu. Kameramana da işte gel diyor, bak şimdi keseceğim vesaire böyle. Ya tam bir orospu çocuğu. Ama mesele top değil. Asıl mesele ne yaptı? Benim sinirlerimi hoplatan şey top değil arkadaşlar. O kesilmiş topu alıyor. Atatürk'ün büstünün üstüne geçiriyor. Yetmiyormuş gibi bir de kamerayı eline alıp hiç utanmadan, sıkılmadan şu cümleleri kuruyor. Kafir Atatürk seni, Yahudi kafiri seni, iki üç yıl sonra bu heykelleri balyozla kıracağız falan diyor böyle. Oğlum sen kimsin lan? Göt herif. Aşırı sinirliyim bak. Bir de bunları okul bahçesinde söylüyor ya. Göte bak ya. Çocukların oyun oynadığı yerde. Orada çocuklar masum masum topunu oynuyor. Bu bu çocuğu geliyor. Hem çocukların topunu kesiyor, kılıçla kesiyor. Kocaman bir kılıç var elinde. Sonra da gidiyor o topu Atatürk büstünün üstüne geçiriyor. Sen nasıl bir pisliksin lan? Ve hakta bunu yapabiliyorsun arkadaşım. Devletin okulunda bizim çocuklarımızın geleceğini kurduğu yerde. Şimdi bazıları çıkıp diyecek ki ya boş ver bir deli işte. Takma yani, ne takıyorsun diyecek. Kusura bakma ama yok öyle bir şey. Bu işin delilikle falan alakası yok. O adam her şeyin farkında. Kamerayı ayarlamış, arkadaşıyla birlikte plan yapmış, cümlelerini de seçerek konuşmuş. Bu adam resmen benim ülkemdeki çocukların oynadığı okula gidiyor. Ülkemin kurucusuna büyük bir saygısızlık yapıyor. Üstüne küfürler ediyor. Ve size daha kötüsünü söyleyeyim. Bu adam yalnız değil. Evet, yalnız değil. Çünkü bu zihniyeti taşıyan, kendini saklayan, pusuda bekleyen binlerce insan var bu ülkede. Ama şunu da söyleyeyim, üç beş bin kişiden korkacak insanlar da değildir Türkler. Haberiniz olsun. Dostum, Atatürk bu ülkenin kurucusu. Bu videoyu izleyebiliyorsan onun sayesinde izliyorsun zaten. Bugün bayrağın dalgalanıyorsa onun sayesinde. Kadınlar okuyabiliyorsa, çocuklar eşit haklara sahipse, bu ülkede medeniyet varsa bu adam sayesindedir. Eline öyle kılıç alıp çocukların topunu patlatıp atamın heykeline saygısızlık yapmak nedir lan? Ne zannediyorsun lan sen kendini? Kim veriyor oğlum sana bu cesareti? Ve asıl mesele ne biliyor musunuz? Bu bir nefret olayı değil sadece. Bu bir mesaj. Biz geldik Atatürk'ten, Cumhuriyet'ten, laiklikten nefret ediyoruz mesajıdır bu. Eğer bunlardan nefret ediyorsan siktir olup gideceksin abicim bu ülkeden. Bu ülkedeki hakları beğenmiyorsan Siktir olup başka ülkeye gideceksin lan, bu kadar basit lan. Atam yüz yıl önce vefat etti. Hala böyle orospu çocuklarını kudurtmaya devam ediyor. Böyle de büyük adam işte. Kudurun durun amına koyayım. Bak burada mesele inanç falan değil. Bu adam dini falan da savunmuyor. Şimdi gelecek birkaç yorum için söylüyorum bunu. Dinle alakası falan yok bunun abicim. Bu bir tür sapkınlıktır. İnsanların inançlarını, kutsallarını kullanarak toplumun altını oymaya çalışan bir zihniyet bu. Atatürk'e hedef alıyorlar. Çünkü onlar için en büyük engel o. Eğer Atatürk olmazsa laiklik yok. Laiklik yoksa özgürlük yok. Bugün istediğin gibi ibadet ediyorsan, istediğin gibi düşünüyorsan Atatürk'ün sayesinde. Neyse ki emniyet hızlı davrandı. Şahıs gözaltına alındı ve hakkında işlem başlatıldı. Ama bence bu yetmez abi. Bu iş sadece bu adamla sınırlı kalmamalı. Bu bir uyarı sinyali. Bu zihniyetin yayılmasına izin verirsek yarın çok daha büyük bir tehlikeyle karşılaşırız. Bu bunları durduramayacağımız anlamına gelmez. Şu ufak kesimden korktuğumuzdan da değil. Sadece bu tür olayların bir daha yaşanmamasını istiyorum. Eğer böyle bir olay bana denk gelirse neyse. O yüzden bu dava örnek olmalı. Öyle serbest bırakmakta falan olmaz bu işler. Cezasını da çekecek, toplumda da dışlanacak. Kardeşim bu olay sadece Atatürk'e yapılmış bir hakaret değil. Bu hepimize yapılmış bir hakarettir. Eğer çocukların oyun oynadığı okul bahçesinde bunu yapabiliyorsa yarın senin çocuğun okuldayken de aynı şeyi yapabilir. Sessiz kalırsak, susarsak, bu olay geçmişte kaldı deyip geçersek bu karanlık zihniyet gün geçtikçe büyür. Cesaret bulur ve yüz bulur. O yüzden bu videoyu çekiyorum çünkü çok sinirliyim. Bu ülkeyi ve Atatürk'ü seviyorsan bunlara izin vermez. Bu video senin de isyanın olsun. Yorumlarda tepkini yaz. Arkadaşlarınla paylaş. Ne bileyim videoyu falan beğenin. Videoyu beğenince bana para gelmiyor arkadaşlar. Videoyu beğenince benim videomu daha çok öneriyorlar sadece. Bu kadar. Önerin gitsin milletin karşısına çıksın, görsün insanlar. Daha dün eğitim sistemi ve çocukların hakları ile ilgili video yaptım. Bak onu da gidin kanaldan izleyin abi. Orada da bu konulardan bahsediyorum. Yani üst üste bunlar yaşanıyor. Ayrıca bu herifin yaptığı şeylerin tam videolu halini görmek istiyorsanız da Discord sunucuma gelin. Zaten açıklamaları ve yorumlara sabitledim. Oradan gelip izleyebilirsiniz. Nasıl bir şerefsiz olduğunu daha yakından görürsünüz. Hem Discord'da sohbet muhabbet de ediyoruz. Gelin güzel olur. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda da sinirimi atmak istedim. Neyse abone olup da bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olmuş olursunuz. Daha yeni bir kanalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bunu elime verecekler var ya.